Hiçbir yatırımcı exit'i görmediği yere girmez. Ortaklığı alırken ortaklığın neden yapıldığını da sorgulayın. Ne tatile gidebilirsin, ne doğru dürüst uyuyabilirsin, ne de istediğin saatte kalkabilirsin. Şimdi bu kolay bir iş mi? Ama nasıl bir insan olduğunuzu da iyi keşfetmeniz lazım. O zaman ben bir fire starter'ım. İşte bu başlı başına bir yatırım.
Merhaba arkadaşlar, Emre Alkin ile Ben Nasıl Büyük Adam Olacağım serimize hoş geldiniz. Ben Fazıl İşler. Hocam hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim, sağ olun.
Bu bölümümüzde kendi işini kurmak isteyen gençlere tavsiyeler konuşacağız. Sizden tavsiyeler isteyeceğiz.
Evet.
Ama öncelikle bir hatırlatma yapmak istiyorum.
Abone olmayı unutmayın. Nasıl, iyi miydi?
Harikasınız. Teşekkürler hocamı duydunuz. İlk sorumla başlıyorum hocam. Kendi işimizi kurmak istiyoruz, evet. Başlangıç sermayesini nasıl bulacağız? Yatırımcı mı aramalıyız yoksa kredi gibi yollara mı başvurmalıyız?
Tabii birçok Sapien videosunda söylediğim gibi arkadaşlar eskiden para çok azdı. Eskiden dediğim yani yirmi birinci yüzyılın öncesini söylüyorum. bin dokuz yüz seksenler doksanlar. Parlak bir fikriniz var. Dere tepe para arıyordunuz. Şimdi öyle değil. Finansal sistem parayı çoğalttı. Yani bugün neredeyse finansal sistemin reel sektöre hiçbir ihtiyacı kalmadı. Neredeyse değil, yani gayet de net diyorum, hiç ihtiyacı kalmadı. Dolayısıyla insanlar kendilerine kar ettirecek güzel fikirlerin peşinde. Bir kişinin bütün güzel fikirleri, değil mi, düşünmesi imkan dahilinde olmadığı için ne yapıyoruz? Güzel fikir olan insanları bazı platformlarda topluyoruz ve diyoruz ki iyi fikri olan gelsin, biz ona ufak tefek para koyalım. Şimdiden hissedar olalım ve iş büyüsün diye. Dolayısıyla yani fon talep edenle fon arz edenleri birbirini buluşturan bankacılık sektörü haricinde de sermaye piyasalarından tutun da farklı platformlarda size bu sermaye sağlayacak unsurları ayağınıza getiren ne diyeyim bazı özellikler, bazı uygulamalar var. Bunları unutmayın.
Girişimci olmak tabii çok riskli olabiliyor. Sonuçta yani zaman, enerji, motivasyon, para kaybedebiliriz. Yani çok kötü sonuçları olabilir ki sıklıkla oluyor da. Bu riskleri en aza indirmek için nasıl başlarken ne gibi stratejiler kullanmamız gerekiyor?
Tabii yani şimdi girişim kelimesi çok enteresan bir kelime. Bu girişim kelimesini Türkçe'ye kazandıran bir kere ondan sonra kıymetli insanlara teşekkür ediyoruz. Ama normalde İngilizcesi venture. Ne demek venture? Adventure'dan hani türetin. Yani aslında bu bir macera. Yani insanlar bütün dünyada binlerce yıldır kıymetli fikirlerini değere, paraya çevirebilmek için var gücüyle çalışıyor. Yani çoğunlukla parayı çok düşünerek girmiyorlar bunlara. Yani diyorlar ki bu fikir tutacak ve göreceksiniz. Herkes bu çözümü kullanacak gibi. Bunu ilaçtan alırım, cep telefonlarına kadar götürebilirim. Gerçekten bir fikir eğer venture yani girişime dönüşecekse mutlaka çözüm olmalı. Ha bu çözüm başkaları tarafından da bulunmuş olabilir. O zaman dersin ki benim çözümüm daha iyi. Bu bir rekabet yaratır. Ama kimseye çözüm olmayacak. Sen kendi kafanda tasarlamışsın. Ya gördün mü bu tutacak diye giriştiğin zaman bir işe bunun ismi girişim olmuyor. Bunun ismi başarısızlık oluyor. Dolayısıyla girişimcilerden nasıl diyeyim beklentimiz parlak fikirlerini bir, para alacakları kişilere çok iyi anlatacak bir sunumlara sahip olmaları lazım. Yani gençler şunu bilsin ki A'dan Z'ye kadar akla gelecek tüm soruları içeren bir bir kere yatırımcı sunumu hazırlasın. Desinler ki bende muazzam bir fikir var. Bu fikre benzeyen fikirler böyle veya bu fikir eşsiz bir fikir. Daha evvel bunu deneyen oldu ama bu şekilde yaptı. Benim uygulamam, benim çözümüm daha önemli, daha ileride. Benim de şu kadar paraya ihtiyacım var diye. Bunu bankadan almak çok kolay değil. Bugün bankacılık yapısı maalesef siz kredi almaya geldiğinizde önce bir evin var mı, araban var mı, arsan var mı, taşınmazın var mı, teminatın var mı diye sizi soruyor. E siz de diyeceksiniz ki arkadaş bunlar bende varsa sana zaten niye geldim diye. Dolayısıyla bütün bunları likide etmeden ya da elinizde varsa likide etmeden yahut da yoksa da bankalara gitmeye mecbur kalmadan yapacağınız tek şey fikrinizi gerçekten başkalarının çalmayacağı kadar, o da çok önemli, başkalarının çalmayacağı düzeye kadar getirdiğiniz bir sunumla yatırımcılara anlatmak. Ve çok iyi bilmeniz lazım. Açık hiçbir hususun olmaması lazım. Kafanızda muğlaklık olmaması lazım. Kendinizden emin olmanız lazım ve yatırımcıya şunu da anlatmanız lazım. Kardeşim şu kadar parayı koydun, girdin. Şu kadar sene sonra da tahminimce bu kadar kazanıp çıkacaksın diye bak. Yani entry ve exit. Hiçbir yatırımcı exit'i görmediği yere girmez. İlelebet sizinle beraber oturmak mecburiyeti değil. Dolayısıyla diyecek ki ya ben sana yardım olsun diye girdim. Fikrin kıymetliydi. Paramı kazandım. Müsaadenle gidiyorum. Ha şöyle de bir anlaşma yapabiliriz. İlk kez çıkmaya karar verdiğim anda hisselerimi sana teklif edeceğim. Biz ona first right of refusal diyoruz. Yani sen fikrin sahibisin ama sana destek veren kişi çıkarken diyorsun ki hoppa tanımadığım insanlara satma, tamam mı? İlk önce bana teklif et. Bir. Bu arada çıkarken satacağın kişilerle alakalı da şöyle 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 sana şartlar koyabilirim de. Şimdiden bunu alıştırın gençler kendinize. Yani bir, parlak fikirlerinizi güzel bir sunuma çevirin. Fakat bu sunumun kıvamı o bilgilerin çalınmaması seviyesinde olsun. İkincisi, size girişim için yardımcı olan yatırımcıya bir de bu payını satarken ne zaman satacağına ya da kaç paraya satacağına dair kafanızda tahayyül ettiğiniz hikayeyi oraya yazın, işi bitirin. Bunu yapmazsanız parlak fikirlerinize yani sermaye bulmakta zorluk çekersiniz.
Hocam bu bahsettiğiniz sunumun bir adı da var yatırım dünyasında. Pitch deck deniyor.
Biz ona genellikle yatırımcı bilgilendirme sunumu diyoruz.
Yani
Yani bu normalde illa nasıl diyeyim gençlerin dijital ortamdaki ondan kripto yatırımları için yapılan değil de mesela herhangi bir arazi yatırımı bile olabilir. Kafanızda bir otel projesi vardır vesaire. Doğru söylüyorsun.
buna asansör sunumu da diyorlar. Çünkü bir asansörde yatırımcıyla yan yana aşağı inerken sunabileceğiniz kadar kısa ve öz de olmalı aynı zamanda.
Doğru, doğru.
Böyle bir özelliği de var.
Doğru, doğru. Çok güzel.
Tamam, yatırımcı kısmı okey. Diyelim ki hocam bizim paramız var ve bir girişimi yani gerçekten kendimiz finanse edebiliriz. Bunu yapmalı mıyız? Yoksa kendi paramızı riske atmadan yatırımcıyı mı bulmalıyız?
Yani kişilerin e, şahsi e, paralarını e, kafalarındaki iyi bir iş fikrine bağlamalarını genelde ben doğru bulmam. Neden? Zaten parlak bir fikrin var ise başkasının parasını da kâra çevirip yoluna devam edebilirsin. Ama şunu da sorarlar. Ya sen fikrine güvenmiyor musun ki içeri para koymuyor musun diye. Bunun ideali şu. Bir kısım kendinizin, daha büyük bir kısmı da sermayeyi tamamladığınız kişilere ait olmak üzere bir yatırıma girebilirsiniz. En, en mantıklısı bu. Dolayısıyla bu yatırıma e, evet diyenler, sizinle beraber bu yatırıma e, girişen kişilerin de şöyle bir güveni oluşur. Demek ki bu kişinin kendi fikrine güveni var. Karınca kararınca o da bir içeriye para koymuş diyor. Ama dünyada bunun örnekleri biraz farklı. Önce insanlar kendi paralarıyla ya da kendi sermayeyle kuruyor. Ondan sonra bu hisseleri satmaya başlıyor. Fakat e, bunu bu başka türlü de olabilir. Yani en baştan fikrinizi anlatırsınız. Business Angels dediğimiz bu iş melekleri size bu kaynağı verirler. Siz bu kaynağı dersiniz ki sen parayı verdin ama fikir daha önemli. yüzde elli elli ortağız ya da kırk dokuza elli bir ortağız ona göre. Dolayısıyla fikir benim olduğu için e, şirketin yarısı benim, yarısı da senin dersiniz ya da sizin dersiniz. Bu da olabilir. Yani önemli olan burada fikrin paraya çevrilebilir halde olması. Bu arada yatırımcıların da girdiği gibi çıkabilme ihtimallerinin olması.
Hocam tabii yatırımcılar çok para koydukları zaman, özellikle de sizden fazla para koydularsa kendilerinde o girişimi yönetmeyi de hak görüyorlar.
Hı.
Şimdi bu durumda nasıl davranmak lazım? Bu yatırımcının bize müdahale etmesini engellemek mi lazım, yoksa gerçekten para patrondur ve onları da dahil etmek mi lazım?
Arkadaşlar her iş sözleşmeyle düzenlenir. Sözleşmede aldığınız para karşılığında karşı tarafa verdiğiniz oy hakkı sizin işinizin akıbetini belirler. Yani fikrin sahibi sizsiniz, geliştirecek olan sizsiniz. Parayı aldığınız kişi para kazanmaya bakar. Ama sizin yaptığınız işle alakalı tenakuzlu, yani tartışmalı adımlar attığınızı görür ve bununla alakalı gidişatı beğenmezse pek tabii buna itiraz edebilir. Ama hemen bir yönetim oluşturursunuz. Oy fazlası sizde kalmak kaydıyla karşı taraftan aklı başında insanların da bu yönetime sokarsanız dolayısıyla istişare ile doğru yere varabilirsiniz. Bazen hiç ummadığınız kişiler size parlak bir çözüm sunar. Siz de yolda gitmekteyken başınıza gelen bir kazayı bu şekilde atlatabilirsiniz. O yüzden para aldığınız kişiyle kanallarınızı hep açık tutun ama fikrin orijinali size ait olduğu için başkasının türetmesine müsaade etmeyin. Ama başınıza bir dert geldiğinde de tabii ki ortaklarınıza danışmakta bir beis yok. Bunu da atlamayın.
Peki hocam, ortak demişken sizce bir işi kurarken ortaklık mı yalnızlık mı iyidir?
Yani şöyle bir şey, çok iyi bir iş adamı bana şunu demişti. Ortaklık neye benzer biliyor musun?
Yani sen bir birsin, sıfırı nereye koyduğuna bakar dedi. Yani sıfırı yanlış yere koyarsan ortağın geldi yine sıfır birsin. Ama ortağın sana sinerji verdi, bu sefer onsun. Dolayısıyla ortaklığı alırken ortaklığın neden yapıldığını da sorgulayın. Niçin ortaklık yapılır? Ortaklık sizde olmayan bir şeyin karşı tarafta, karşı tarafta olmayan bir şeyin sizde olmasından kaynaklanır. Bu bir fikir olabilir, para olabilir, davranış tarzı olabilir, A dediğimiz network olabilir. Ama sonuçta karşı tarafta sizde olmayan bir şey vardır ki siz ortaklığa girersiniz. Ama parasal ortaklığa girmenin çok mantıklı bir şey olduğunu düşünmüyorum. O yüzden hali hazırdaki şirketleri de yani sermaye ortağı almayın, fikir ortağı alın ya da işleri büyütmek için ortaklık alın diye her zaman söylüyorum. Yani parasal zorluğa girdi diye sermayesine birisini ortak eden kişinin genellikle yani maalesef yolun sonunda çok mutsuz olduğunu görüyoruz. O yüzden benden tavsiye, sizde olmayan bir şey karşı tarafta varsa, karşı tarafta olmayan bir şey de sizde varsa ideal ortaklık bu. O zaman menfaat birliğinden dolayı kimse kimseyi üzmez. Bu kadar basit yani.
Hocam fikir mi daha büyük güçtür yoksa para mı?
Fikir dünyanın en büyük güç birimidir.
Ama parası olanlara bunu ikna edemezsiniz.
E parası olan sadece parası olan kişi olarak kalır. Nice para iyi bir fikirle tanışamadığı için de buharlaşır, uçar gider. Ama maalesef iyi bir fikir de parayla tanışamadığı için de kenara köşeye atılır. O zaman fikir olmadan paranın tek başına bir manası olmayacağını ama para olmadan da fikirleri değere çeviremeyeceğimizi bilelim. Ama benim tekrar ediyorum, fikir dünyanın en büyük güç birimidir. Bir fikirle asırlar değişir, bir fikirle devrimler yapılır, bir fikirle olmayacak oldurulur. Ama bunu parayla başarabilen pek kişi görmedim açıkça söylemek gerekirse.
Peki hocam, çok iyi bir fikrimiz var. Fikirde çok iyiyiz. Şunu soracağım. Sadece bir alanda çok iyiysek girişimci olabilir miyiz yoksa girişimini kurmadan önce şirketler, yöneticilik bu gibi konularda her şeyi öğrenmemiz mi gerekir? Fikir tek başına yeter mi bize yani?
Şimdi orada zaten ortaklık başlıyor. Tek başına fikre sahip olan kişi ticari yeteneklerden yoksun olabilir. Veya idare edilmesi zor bir insan da olabilir. Çok örneği var bunların. Yani çok büyük düşünürler, çok büyük buluşlar yapan insanlar genellikle ticaretle çok yakın alakadar olmayan kişiler. Bu çok doğaldır. Yaratıcı zekalar, yaratıcı hücreler ticaret yapmayı pek düşünmezler. Ama bunun bir ticari fikir haline gelip paraya dönüşmesi ve ortaklara ve taraflara bir maddi imkan vermesi için bir grubun kurulması gerekir. O yüzden bahsediyoruz yani ortaklık, efendim yönetim kurulu, veya icra kurulu vesaire bunlar için geçerli. Tabii küçük yapılarda çok sayıda insanla bir yönetim kurulu oluşturmak çok mümkün değil. Ama daha küçük yapılardan başlayarak farklı fikirlere ve farklı yeteneklere sahip olan kişileri de bu fikrin geliştirilmesinde ve paraya çevrilmesinde de görevlendirmek gerekiyor. Aksi takdirde buluş olduğu gibi kalıyor. Paraya da çevrilmiyor. İnsanlığın hizmetine de sunulmuyor. Yani ona da dikkat etmek lazım.
Hocam girişimler en çok neden batarlar?
Ya fikrin batmasının çok sebebi var. Dediğim gibi fikir ya vaktinden çok önce yani başlamıştır. Aslında güzel bir fikir de zamanı değildir. Veyahut da iyi bir fikir olsa da yani aslında ömrü kısalmıştır. Çünkü ondan önce çok kez bu fikir paraya çevrilmiştir. Yani rekabet ortamı bozulmuştur. Şimdi bundan hariç birçok sebep sayılabilir. Kötü yönetim deriz, finansal planlamanın eksikliği, organizasyon yapısının bozukluğu, efendim ticari düşüneme, bunların hepsini söyleyebiliriz. Ama işin esasında bir fikrin temel olarak yani batışı, hani doğmadan ölüşü ya vaktinden önce ya vaktinden sonra devreye girmesinden olur. Ama onun haricinde hani gerçekten iyi bir fikirse, zamanı da gelmişse doğru bir yönetim, doğru finansal planlama ve, ve doğru bir stratejiyle bence her fikir pekala değere dönüşür. E, muhataplarına ve ortaklarına da keyif verir, mali güç kazandırır.
Hocam şöyle bir şey de var. Kendi işimi kurup istediğim saatte uyanacağım, işte e, tatile gideceğim, daha kendime vakit ayırabileceğim gibi bir algı da var. Kendi girişimimiz olunca daha mı az çalışıyoruz?
Vallahi hiç alakası yok. Uykularınız kaçıyor. Yani kendi kişisel rahatlığı için bir patronun altında çalışmayan kişi patron olduğu zaman uykularının kaçtığını görünce diyecek ki ben çok herhalde safmışım. Bugün patronlar gerçekten patronsa eğer icabında çalışanından bile önce işine gidiyor ve onların adına da sorumluluk aldığı için uykuları kaçıyor. Bir patron çalışanlarının maaşını ve ücretlerini ödeyecek, onların ailelerine onurlu bir şekilde, değil mi? Gitmelerini, akşam eve dönmelerini sağlamak için çalıştığının bilincindedir. Dolayısıyla katma değer yaratacak ve işi yönetirken yeni fikirlere dikkat edecek, işi böyle büyütecek. Şimdi bu kolay bir iş mi? Ne tatile gidebilirsin, ne doğru dürüst uyuyabilirsin, ne de istediğin saatte kalkabilirsin. O yüzden gerçek iş lideriysen zaten böyle şeyleri kafandan çıkar. Yani böyle bir şey yok. İş lideri dediğin kişi tatili olmayan kişi. Tabii ki gideceksin, dinleneceksin ama ya sürekli yeni fikirleri değere çevirmeye çalışan bir, bir patronun ya da bir iş sahibinin öyle lisedeymiş, üniversitedeymiş gibi ben istediğim saatte kalkarım falan filan bu, bu tip düşüncelere girme ihtimali yok. O yüzden eğer böyle şeyleri düşünüyorsan kolay bir işte çalış, tamam mı? Memur gibi. Ondan sonra e, izinlerin de belli, her şeyin de belli, ona göre yaşa. O yüzden hayat öyle değil arkadaşlar. Hayat planlandığı gibi değil.
Hayat geldiği gibi yaşanıyor. Hele ki iş dünyasında gerçekler hakikaten elle tutulur, bir de can acıtır şekildedir.
Hocam sizin hiç kendi girişiminiz oldu mu?
Emre Alkin kendi başına bir iş girişimidir. Şaka değil. Herkes bana şunu sorar. Ya hocam sen niye borsada yatırım yapmıyorsun? Ya hocam sen niye bunu yapmıyorsun? Ya arkadaşlar, ben kazandığım parayı, bilgimi, görgümü, ulaştığım veriyi, yaptığım sunumları ve hayat ufkumu geliştirmek için harcıyorum. Ben bunu harcadıkça yeni işler geliyor. Bugün karşınızda çeşitli meselelerle farklı renklerde konuşabiliyorsam kendime yatırım yapmam. Yabancı dile yatırım yaptım. Teknolojiye yatırım yaptım. Bugün yarattığım sunumların içerisindeki veriyi satın alıyorum. Sunumlarımın tüm ondan senaryosunu para vererek oluşturuyorum. Benim tarif ettiğim sunumlar sizler seyrederken güzel bir görselliğe dönüşsün diye para harcıyorum. Yani aslında ben yatırım yapıyorum. Aynen bir iş insanı gibi. Dolayısıyla Emre Alkin kendi başına bir yatırım enstrümanı.
Aynı zamanda spora da yatırım yapıyor.
Tabii sağlığıma da yatırım yapıyorum.
Bu yakışıklılık, karizma, fitlik oradan.
Tabii ondan sonra üstüne üstüne üstlük karşınıza çıkarken gözlerinizi tırmalayan bir şekilde olmamak için üstüme başıma da yatırım yapıyorum. Ve bunlar bana geri geliyor. Diyorlar ki hoca oturmasını kalkmasını bilen, dünya görüşü geniş, dünyada basmadık yer bırakmamış, her yeri gezmiş, çok farklı sektörlerde görev almış, bunlar üzerine sunum hazırlayabilen, aynı zamanda da hayat tarzıyla başkalarına örnek olabilen bir durumda. İşte bu başlı başına bir yatırım. Bu halimle insanlar bana iş teklif ediyor. Bu halimle insanlar beni konferanslara davet ediyor. Allah onlardan razı olsun. Bilsinler ki bana ödedikleri ücret de ben tek başıma yaşamıyorum. Bütün bu yatırımları yaptım. Etrafımdaki bana yardımcı olan tüm unsurlara, şirketlere, arkadaşlara ve kardeşlerime de dağıtıyorum. Buradan bir zenginleşme hayalim yok. Sadece kendi kendime yetmeye çalışıyorum. Bunu da şu ana kadar başarabildim.
Peki son sorum. Sizin kendi yaşadıklarınız ve etrafınızda şahit olduğunuz kadarıyla kendi işini kurmak isteyen gençlere ne tavsiye verirsiniz?
Ben şimdi bir kere kendi işini kurmak baktığımız zaman dünyada yaşayan milyarlarca insanın hayali. Ama nasıl bir insan olduğunuzu da iyi keşfetmeniz lazım. Bütün inançların ve öğretilerin en başında şöyle bir cümle var. Kendini bil. Sen nasıl bir insansın? Kurumsal bir yapının içerisinde çalışan olarak katma değer yaratan bir kişi misin? Yahut da hayır, ben kendi kendimin patronu olacağım. Hatta ben kendi işimin sahibi olacağım. Ben ancak bu özgürlükle ve aldığım sorumlulukla bir şeyleri ortaya koyabilirim diyebilen bir insan mısın? Bu iki insan birbirinden farklı ve ikisi de kıymetli. İş kuranla işi yöneten kıymetli insanlar. Patron kimdir? Patron doğru işe karar verendir. Yönetici kimdir? İşi doğru yapan. Şimdi dolayısıyla bunu birbirine karıştırmayalım. Bazı insanlar doğru işin ne olduğunu tam olarak bilemezler.
Ama kendilerine tarif edilen işi doğru yaparlar. Eğer bu özellikteyseniz kurumsal şirketlerde çalışın. Hayır, ben bir hani fire starter'ım. İnsanları alır, ondan sonra karşımda konuşur, fikirlerimle ateşlerim ve bu fikirlerim katma değer yaratır diyorsanız buyurun o zaman patron olun, kurun şirketinizi, katma değer yaratın. En azından kazancından, kaybından siz sorumlu olursunuz ve dersiniz ki arkadaşlar ben ettim, ben buldum diye. Yani bu da bir tecrübedir. O yüzden insanın kendisini bir tanıması lazım. Patron mu olacaksın, yönetici mi olacaksın? İşin esası bu.
Peki hocam, çok teşekkür ederiz. Benim sorularım bu kadardı. Arkadaşlar kapatmadan önce lütfen Sapien'e abone olmayı unutmayın demek istiyorum.
Efendim, Sapien tüm örnekleriyle ve tüm yeni konularıyla devam ediyor. Abone olmayı unutmayın ve likelayın.
Emre Hoca ile bölümlerimiz devam edecek. Görüşmek üzere arkadaşlar.